Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Ocak 2021, Ocak 2022 arasında dolar ve euronun artış oranının hesabını öğreteceğim. Buradaki amaç bir yıl içerisinde kazanmış olduğumuz kar oranı veya zarar oranları hakkında bilgi edinmek. Ben sizler için 03.01.2021, 03.01.2022 tarihlerini baz aldım. Hemen Excel'imizin formülünü yazıyoruz arkadaşlar. Shift eşittir ile başlıyoruz. Bir parantez açıyoruz. Bunun hesaplaması en son olan güncel yeni fiyat eksi eski fiyat, parantezimizi kapatıyoruz, bölü eski fiyat. Yani şöyle, yeni fiyattan eski fiyatı çıkardık. Eski fiyatı bölü yaptık. Şimdi bunun yüzde hesabını hesaplamak için çarpı 100. Parantezimizi bir buradan kapatıyoruz. İki defa. Evet, gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü çift parantez var. Hemen onu düzeltiyoruz. Ne yapıyoruz? Buraya da bir parantez daha açıyoruz. Evet. Evet. Neymiş oranımız? %79.27 oranında bir artış olmuş. Hemen tık tık yapalım. Evet. Euro'da ise 66,44 veya 50 Euro'muz var. Bunun üzerinden hesaplayalım isterseniz. 50. Şurada 50 euro yazalım. Şimdi buradaki hesaplamamız matematikte olduğu gibi shift eşittir. Ne demiştik? 50 dolarımız olursa çarpı Ocak 2021'de aldık. 371,5 TL'ye almış bulunuyoruz. 2022'de ne kadar olmuş? Bu çarpı 50. 666 TL. Hemen euroyu yapalım. Shift eşittir 50 çarpı eski fiyat. Evet, shift eşittir yeni fiyat çarpı 50. Kar ve zarar oranımıza bakalım. Shift eşittir güncel fiyattan eski fiyatı çıkartıyoruz. 50 dolar bize bir yıl içerisinde 294,5 TL kazandırmış. Euro ise 300 TL kazandırmış. Burada şu yanıltabilir bizi. Nasıl dolarda 7'den 13'e çıkmış da %79 oranında artış gözüküyor da Euro'da 9'dan 15'e çıkmış %66,44. Buraya baktığınız zaman Euro daha çok para kazandırmış. Nasıl oldu diyeceğiz.
Kafamızda hemen burada bir yanlışlık olabilir mi diye düşüncesine kapılabiliriz. Bunu da hemen hesaplayalım isterseniz arkadaşlar. Buraya da isterseniz şöyle yapalım. Shift eşittir diyelim tekrardan. Doları hesaplayalım. Yeni fiyattan eski fiyatı çıkardık. 5,89. Tekrar shift eşittir. Bakalım sağlamasını yapıyoruz çünkü. Sağlama önemli. Evet, 6 TL. Şimdi biz 50 demiştik. Buraya da 50 demiştik. Şimdi hemen bakalım. Bir yanlışlık var mı? Sağlama çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda da matematiksel hesaplamayı da görmüş olduk. Evet, gördüğünüz gibi yani şöyle yapabiliriz. Şurayı hemen şöyle bir kare içerisine alalım. Aklımızda kalacak şekilde. Hatta şu 50 euroyu silelim arkadaşlar. Zaten 50 euro bazında almıştık. Şuraya da not olarak 50 şu şekilde yapalım. Zaten 50 birim olduğu belli. Evet. Gördüğünüz gibi de burada tek yani bir tanesinden 5,89 kar, yani 1 dolardan 5,89 kar, 1 eurodan 6 TL kadar kar getirmiş. Çarpanlarınızı çoğaltabilirsiniz. 50 değil de şirketiniz tabii ki var 6 milyon. Buraya da 5 milyon diyelim. Evet. Kar oranınız burada bu şekilde. Tabii ki buraya da bir sıfır daha, ya da bir sıfır daha koyalım. Hatta bunları da şöyle şu şekilde yapalım. Ayırt etmesi sıfırlardan dolayı belli olmuyor. Sizin gördüğünüz gibi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.